Eskişehirli Ne Diyor programından herkese merhaba. Ee, asgari ücret sekiz bin beş yüz T L olarak belirlendi. Biz de bu haberden sonra sokağa çıktık ve halka mikrofonumuzu uzatarak sizce yapılan bu zam yeterli mi diye soracağız. Gelen cevapları dinleyelim.
Yerine göre yeterli, yerine göre yeterli olmayabilir. Tabii hangi şehirde yaşadığınıza da bağlı. Değişir yani durum yani.
Sizce şehrimizde yeterli mi? İnsanlar geçimini sağlayabilir mi parayla?
Eskişehir için evi burada olanlar için yeterli bence. Yani burada yaşıyor olanlar için geçerli ama dışarıdan gelenler için yeterli olmayabilir. Ev kirası vermek durumunda kalanlar için geçerli olmayabilir. Yeterli olmayabilir yani.
Peki sizin beklentinizi karşıladı mı?
Yani ben şu an asgari ücret almıyorum ama alsaydım biraz zorlanabilirdim muhtemelen.
Teşekkürler. Siz neler söylersiniz? Sizce yeterli mi? sekiz bin beş yüz.
Vallahi bence değil yani.
Biraz düşük olarak düşünüyorum ben de. Yani en azından bir dokuz bin lira olması gerekirdi asgari ücretin diye düşünüyorum. Ama devletin yaptığı bu yani elden gelen bir şey yok tabii ki.
Peki sizce insanlar bu rakamla geçim yükünü hafifletebilir mi? Nasıl geçim?
Ya o verdikleri rakamlarla insanların geçinmesi tabii ki mümkün değil ama insanların da yapacak başka bir alternatifleri yok diye düşünüyorum.
Hızlı eriyecek bu rakam. Eee, az buluyorum tabii ki. Hı hı.
Sizin beklentiniz neydi? Ne kadar olmalıydı sizce?
Ya, bence enflasyon düşürülmeli. Yani bu sürekli artırarak olmaz. Eee, ama, eh, ya on iki on üç bin lira olsa iyi olurdu yani işçi sınıfı için.
Şu an belki yeterli görünebilir ama ileride enflasyona oranla ne kadar yeterli olur bilmiyorum.
Peki sizce vatandaşlar e, memnun kalmışlar mıdır bu rakamdan?
Vatandaşlar dediğim gibi şu an e, normal gibi gözükebilir ama hani ileriki aylarda enflasyona oranla belki yetersiz kalabilir.
Yeterli değil. Bence yeterli değil herkesce.
Neden?
E, hayat pahalı, her şey pahalı, bir şeyin yanına varılmıyor.
Verilen bu rakamla vatandaşlar geçimini sağlayabilirler mi?
Zor, çok zor.
Ne kadar olmalıydı sizce bu şartlarda?
En az dokuz. En az dokuz. O bile <chuckles> yetersiz de.
Asgari ücretin yeterli veya yeterli olmaması önemli değil de burada önemli olan bence e, istikrarın sağlanması. Yani fiyat istikrarın sağlanması. Şu anda yani arz ve talep enflasyonu var. Bu noktada asgari ücret belli noktadan sonra, belli zamandan sonra yeni belli seviyelere, yani alım gücü olarak belli seviyelere düşecektir. Bunun için bence yani piyasanın bir istikrar haline gelmesi benim için o çok önemli. Yani asgari ücret bugün belki Birilerini yani bir noktada nasıl anlatayım bir mutlu etmiş olabilir ama bu mutluluk çok kısa sürecektir. Belli bir zaman sonra yine bir alım gücü olarak düştüğü için yine aynı bugün yaşadığı e, olayı yine insanlar yine yaşayacaktır. Bence olay bu.
Arkadaş çok pahalı buldu. Faiz zam artışı olacak dedi. Ben de yeterli bir rakam.
Yani tabii ki normal buluyorum. E burada işverenin de payı var, işçinin de payı var. Son zamanlarda ekonomimiz gerçekten çok yıprandı. Yaşam şartları çok zorlaştı. Bu arada işvereni de düşünmek lazım tabii ki. Hayırlısı olsun, ekonomimiz düzelsin. Önemli olan o.
Peki asgari ücrete gelen bu zamdan sonra sizce çalışma hayatında nasıl değişiklikler olur işçi işveren arasında?
Fiyatlar artacak. Yani işveren kaldırırsa devam ettirir ama ödeme yapamazsa tabii ki iş akdi fes olur çalışanların. Ya zaten çok zor, işsizlik çok fazla. İstihdam güçlüğü var. Hayırlısı olsun ne diyelim ülkemiz için. Önemli olan enflasyon düşsün, ekonomi düzelsin. E, yabancı para artık bu kadar artmasın. Ülkemiz iyiye gitsin ne diyelim. Hayırlısı olsun.
on bin lira olması gerekiyor Türkiye şartları için. Ya çünkü enflasyon çok yüksek. Alım gücü zaten yok. O yüzden yetmeyecek.
Peki verilen bu rakam sizce işçi ve işvereni etkiler mi?
Ve ya şöyle söyleyeyim, zaten o maaşı bir ay gecikmeli alacaklar. O zaman da yine zaten fiyatlar artmış olacak. O yüzden hiçbir anlamı kalmayacak.
Vallahi hiç yeterli değil kızım. Gençlerin çocukları var. Ev kiraları dört beş bin lira nereye yeterli?
Peki sizce ne kadar bir rakam olmalıydı?
Onun üstünde olmalıydı. Bizim emekliler, emekliler hiç yani beş bin lira maaş alıyoruz. Ha gel geçin.
Tabii ki yeterli değil. Yani günümüz koşullarında hiç değil. Az önce bunun mevzusunu yaptık. Yeterli değil. Beklediğimizin çok altında. Bir çalışan olarak beklediğimizin çok altında bir rakam.
Sizin Sizce bu rakamla insanlar geçimlerini sağlayabilirler mi?
Yani Tab yani şu şartlarda bence şey çok komik bir soru yani. Yani cevabı çok net. Toplumun geneline baktığınız zaman, ihtiyaçlarına baktığınız zaman, düşüncelerine baktığınız zaman, mutsuz yüzleri gördüğün zaman çok anlaşılır bir durum zaten. İnsanlar mutsuz.
Peki sizce ne kadar bir rakam verilmeliydi?
on binin altında olmamalı. on binin altında olmamalı. Bunu çok net söylüyorum. Evimde bir tane öğrencim var. Tek maaş çalışıyorum. dört bin sekiz yüz lira ev kirası veriyorum. Ben Ankara'da yaşıyorum ayrıca. Eskişehir'de de yaşamıyorum. Yani dört bin sekiz yüz lira sadece benim evimin kirası. Ee, işe giderken ödediğim yol param var. Dışarıda yemek param var. Bir tane öğrencim var. Devlet okulunda okuttuğum bir öğrenci. Bir özel okulda değil. Ee, buna rağmen bir sürü masrafım var.
on bin liranın altında olmamalı benim kazancım.
Peki asgari ücrete yapılan bu zam iş hayatını nasıl etkiler sizce, iş işveren arasındaki?
Ya zaten, e, görüşmeler yapılırken bile çevremde birçok arkadaşım sırf bu sebeple, e, on yıllık, on iki yıllık çalışan, beş yıllık çalışan arkadaşlarım sırf bu sebeple, e, gereksiz koşullar, yani sebepler yüzünden işlerine son verildi. Tazminatları verilerek işlerinden çıkarıldı. Yani biliyoruz ki işveren de bunları hesaplıyor, veremeyecek, karşılayamayacak. En güzeli tazminatını vereyim, çıkarayım.
Yeterli değil. Bu şartlarda mümkün değil yani. Açlık sınırı yirmi üç bin lira derken bir asgari ücret sekiz bin beş yüz lira olması yeterli değil. Daha çok olması gerekir.
Sizin beklentiniz neydi peki? Ne kadar olmalıydı?
O Türk İş dokuz bin diyor ama on bin olursa e, işçiler rahat ederdi, çalışanlar rahat ederdi. Hiç olmaz birkaç ihtiyaçlarını karşılarlardı.
Peki şu anda yapılan zamdan sonra bu iş hayatını nasıl etkiler sizce? İşsizlik oranı artar mı?
Valla artar tabii, çünkü işverenler o parayı vermemek için işi çıkaracaklar veya başka şartlar getirecekler. O da işçilere zorluk getirecektir.
Bakış açısıyla alakalı bir durum. Eğer piyasadaki bütün fiyatlar yerinde durursa elbette güzel bir rakam, iyi bir rakam, tatmin edici bir rakam. Ama piyasadaki rakamlar dönmeye, artmaya devam ederse saçma bir rakam. Yani neredeyse şey olması lazım. Her ay fiyatlara bakıp ay sonunda bir sonraki ayın rakamlarını tekrar belirlemek lazım gibi bir duruma, bir sonuca geldik. Dolayısıyla bilmiyorum yani yaşayıp görmek lazım.
Peki sizce asgari ücrete yapılan bu zam iş hayatını nasıl etkiler? İş işveren arasındaki etkileşim nasıl olur?
Yani işverenler de aslında benden çok farklı düşündüklerini sanmıyorum. Onlar da piyasadaki rakam artışlarının, fiyat yükselişlerinin durmasını hedeflerler. Çünkü çalışanlarından motivasyon içinde, yüksek moral içinde bir çalışma gücü bekliyor iseler, e, yüksek bir performans bekliyor iseler, piyasadaki rakamların oynaklığının durmasını isterler. E, Dolayısıyla yaşayıp göreceğiz.
Vallahi şu ülke şartlarında, pahalılıkta Allah kolaylık versin. Ee,
Yani size bu rakam yeterli geldi mi mesela? Nasıl?
sanmıyorum yani on bin de alsa bir aile olarak e, geçinmek çok zor. Hayırlısı olsun.
Bilirler mi?
Mümkün değil, geçinemez yavrum. Baksana kasaba gidiyorsun, iki yüz iki yüz elli lira olmuş et. Ayda bir kere et alırsan bile yetişmez. Peynir olmuş iki yüz lira, zeytin olmuş yüz lira. Nerede yetişecek bu hayat pahalılığında?
Yani çok zor yavrum, çok zor. Herkes mahvoldu. Kiralar almış ya başını gidiyor yedi bin lira, on bin lira. Bu asgari ücretli olan yedi bin liralık evde nasıl otursun? Oturması mümkün değil yani. Yazık, günah bu insanlara günah.
Vallahi hiç hoş bulmuyorum ülkenin durumu. Biz de üniversite öğrencisiyiz zaten şu arkadaşlarım da. Yani ülkenin durumu hiç iç açıcı bir şekilde değil. Gitmiyor da. sekiz bin beş yüz altı lira, bir de altı liraya koymuş oraya. Hani insanlara dalga geçer gibi. Ama bence hiç hoş değil yani, dediğim gibi. İnsanların geçim sıkıntısı zaten haddinden fazla bir şekilde. Hani üniversite, şu an bir üniversite öğrencisi çalışmadan kendini geçindiremez hayatta. İşte bursları bin iki yüz elli T L yaptı, o da yetmez. Ev kiraları belli zaten Eskişehir'de. Eskişehir öğrenci şehri olduğunu söylüyorlar herkes ama burada bile iki buçuk üç milyardan başlıyor bir artı bir evlerin kirası. Hadi bu insan işte K Y K yurdunda kaldı diyelim. K Y K yurdunda da zaten biliyorsunuz işte çıkmıyor, yedeklere atıyor. Ben mesela kendimden örnek vereyim. Hani ilk Eskişehir'e, ben ikinci sınıf öğrencisiyim. İlk Eskişehir'e geldiğim zaman bulamadım, K Y K çıkmadı bana. Ondan dolayı gittim bazı cemaat tarikat yurtlarında kalmak zorunda kaldım. Mecburiyetinde kaldım. E bu da yani malum şahısların öğrencilere, işte halkına yaptığı bir dayatmadır neticede. Hani yani kalmak istemeyen bir öğrenci ya da başka çaresi olmadığı için orada kalmak hiç hoş bir durum değil.
Ben asgari ücretli değilim. Asgari ücretli olsaydım o sekiz bin beş yüz lirayı saraya gönderirdim. Çünkü saray acından ölüyor.
Asgari geçim ücreti kesinlikle e, on bin liranın altında olmaması lazım. E, hayat şartları, e, ekonomik durumlar zaten herkesin malumu. E, bir de zaten asgari ücret adı üzerinde en düşük ücreti onlar alıyorlar. En çok emekçilerimiz de onlar olduğu için onlara daha fazla pay verilmesi lazım. Biraz da işverenin burada feragat etmesi lazım.
Yani yeterli ama e, tabii bu zamlara da bağlı yani hani yılbaşından sonra çok zam gelirse tabii yine yetmeyecek, yine yetmeyecek. Bunun orantısını iyi ayarlamaları lazım.
Normal şartlarda yeterli değil ama Türkiye'nin durumu verebileceği pozisyon bu demek ki yani. Normal şartlarda yetmez yani. Ama yani sadece asgari ücret yetmiyor ki iş.
Sizce vatandaşlar bu rakam...
Bir sürü memur zamı var, emekli zamı var, her şey var yani. Allah sonumuzu hayretsin.
Sizce asgari ücrete yapılan bu zam iş hayatını nasıl etkiler?
Olay, onlara da on bir on iki lira civarında bir yük biniyormuş yani. Kolay da değil yani. Yani işten çıkarsa daha mı iyi olacak yani?
Ben şahsen bulmuyorum yeterli.
Hı hı. Ne kadar olmalıydı sizce?
Yani en kötü şartlarda on bin T L olması lazım bu şartlar altında. Çünkü zaten yılbaşından sonra hiçbir değer hükmü kalmıyor. Yani her yılbaşı olduğu gibi bence yetersiz buluyorum.
Peki sizce asgari ücrete yapılan bu zamla birlikte iş hayatı nasıl etkilenir? İşçi işveren arasındaki etkileşim nasıl olur?
Yani iş işveren arasındaki etkileşim yine aynı şekilde devam eder yani. Hiçbir değişiklik olacağını zannetmiyorum.
Bir işsizlik olayı ortaya çıkar mı?
Ama yok, çıkacağını zannetmiyorum. Aynı şartlarda aynı şekilde devam edecek hayat. Ama yine insanlar zorlanmaya devam edecek. Çünkü yılbaşından sonra gelecek zamlarla verilen paranın yine hiçbir değeri kalmayacak yani.
Ama işçiyle işveren arasında herhangi bir problem olacağını düşünmüyorum işsizlik konusunda.
Bunu tayin edenler sekiz bin beş yüz ile kendileri bir geçinsinler bakalım. Ondan sonra da karar verin. Yani öyle bir şey olmaz yani.
Sizce e, yapılan bu zamla vatandaşlar geçimlerini nasıl sağlayacaklar?
Borçlanarak. <laughs> Borçlanarak maalesef.
Sürdürebilirliği için bence yeterli. Şimdi işverene de daha fazla yük yüklendiği zaman işten çıkarmalar olacağını düşünüyorum. Bence ülkemiz için böylesi iyi, hayırlı. Beklediğim bir şeydi. Asgari ücretli çalışan birisi olarak söylüyorum. Hayırlısı olsun. Önemli olan sürdürülebilirlik.
Siz mesela bu rakamla geçiminizi sağlayabilir misiniz?
Ee, ya illaki zorlanıyoruz ama eşimle beraber çalışıyoruz. İnşallah olduğu kadar. Yani biraz da paranın bereketine inanmak lazım. Ben öyle düşünenlerdenim. Yani şimdi asgari ücret on iki bin lira olsa işveren e, işten çıkartmalara başlasa, yani işvereni de düşürmek lazım. Ülkenin yani e, refah payı tamam zor durumdayız ama ilerleyen zamanlarda işten çıkarmalar olduğunda işsizlik artacak. Yani ben bu şekilde orta yolu bulduğunu düşünüyorum Cumhurbaşkanımızın.
İşimiz olmadığı için sekiz bin beş yüz değil on bin beş yüz yapsalar da umurumda değil. İş bulamadığımız için gidir görüşürük, adamlar çağıracak değiller. Bir senedir karıyla dövüşürüm, iş bulamıyorum diye. Yani maaş arttırmak önemli değil, iş imkanı sunmak önemli bence. Hep kendi parmaklarını yalıyorlar, bize bir şey vermiyorlar.
Teşekkürler. Siz neler söylersiniz? Asgari ücret sekiz bin beş yüz oldu.
Ben de asgari ücrete zam yaptığı zaman diğerlerine zam yapmaması gerekiyor. Yani Efe, tüfe bilmem ne genel olarak var ya. Genel ihtiyaçlarımızın hepsine zam geliyor.
Adam asgari ücret sekiz bin beş yüz yapmadan zaten her şeye zam geldi.
E, O sekiz bin beş yüz yetmez. Kira zaten şu an Eskişehir'in e, merkezinde dört buçuk beş milyar en düşüğü ama.
En düşüğü.
En kenar mahallelerde de yine aynı. Orada da üç buçuk milyar. Önceden en azından beş yüz sekiz yüzdü. Şu an sobalı evler bile bir iki yüzden başlıyor. O da tabii ev denirse.
Geçen sene bin üç yüz dört yüz lira, şu an dört yüz.
Faturaları saymıyorum. Doğalgaz faturası biz on gün kullandık.
Evet.
on günlük fatura sekiz yüz elli T L gelmişti. Bir aylığımı düşünemiyorum ben. <laughs> Ve iki artı bir evin hepsini yaktığını düşünemiyorum. Zaten en kısıkta yakıyoruz. kırk derecede yanıyor. otuza düşünce hissetmiyoruz. <laughs> Bence zam verdiği zaman belirli bir şeylere zam yapmaması gerekiyor.
Bundan önceki asgari ücretin açıklandığında iki bin sekiz yüz elli iken Türk İş'in başındaki kişi üç bin beş yüz üç bin altı yüzden bahsetti. Yani üç bin altı yüzden aşağı olmaz dedi. İlgili kişi de, yani hükümetin başındaki kişi de dört bin iki yüz elli açıklandı. Bunu iyi takip edin. Şimdi normalde bu açıklamayı kim yapması lazım? Türk İş'in başkanı. Bu özel sektör verecek bu özel zam, yani asgari ücreti. Kamu sektörü vermeyecek. Lokantada çalışan garson olacak veyahut da fabrikada çalışan küçük işletmelerde, hadi kurumsal firma belki değil, hani o kadar değil ama Özel sektördeki küçük işletmeler verecek bu parayı. Şimdi geçen iki gün önce yine Türk İş'in başındaki kişi dokuz bin lira diyor, imzalamam diyor. Bugün de oturmadı, gelmedi. Bilinçli olarak gelmiyor bunlar. Temsilcisini gönderiyor. Asgari ücret sekiz bin beş yüz. Zaten bilinen bir şey bu. Yani bu e, sürpriz değil yani bu. Asgari ücretin altında emekli maaşı var. üç bin beş yüz lira. Şimdi emekliye ne yapacaksın? Bak yarın işte aralığın sonuna geldik. Yılbaşı geliyor. Emekliye ne gözüküyor? Onu da görelim. Yani ülke e, yönetilemiyor. Ülke zor durumda. Bir de şunu söylüyor. En son diyor ki eğer diyor hani enflasyonu durduramazsak, krizi durduramazsak bir ara zam daha yaparız diyor. O işareti veriyor. Demek ki ülkede enflasyon durmayacak. Bunun adı bu. Yani eğer bu açıklamayı sen söylüyorsan demek ki önünde hala tehlike, enflasyon tehlikesi devam ediyor. Bir de şunu anlamış değilim. Kamu, e, kamuoyunda şöyle bir durum var. Bundan önceki enflasyonlarda yani Türkiye'deki açıklandığı zaman, asgari ücret açıklandığı zamanlar bazı ürünler öyle e, zam fahiş peşinde koşmuyordu kimse. Şimdi herkes asgari ücret açıklanıyor, emekliye zam açıklanıyor. Herkes zama peşinde koşuyor. Ulaşıma zam. Zaten zamlar durduğu yok. Yani elektriğe durmuyor, doğalgaza durmuyor, ulaşıma durmuyor, hiçbir şeye zam durmuyor. E bunun sonu gelmez. Asgari ücret zam, yarın içtiğin Eskişehir'de çorbayı biz beş liraya içiyorduk çorbayı. Şimdi çorba yirmi lira. E bunu nasıl önüne geçeceksin? Geçemezsin. Önce enflasyonu, gıda fiyatlarını, özellikle konut fiyatlarını, kiraları, ev fiyatlarını düşüşe veyahut da durdurmanın yolunda olman lazım. Bu şekilde on beş bin lira yaptın asgari ücreti. Yarın çorbayı ben lokantada elli liraya içeceksin. Ne anlamı kaldı bu işin? Saçmalık yani bu. Türk İş'in başındaki kişi durmaması lazım. Derhal istifa edecek. Öyle hani kaçak dövüş yapmasın. Önceki asgari ücreti açıklıyor. Arkasından üç bin altı yüzün üstüne dört bin iki yüz geliyor. Yani sen Türk İş'in başındasın, üç bin altı yüz diyorsun. Senin üstüne rakam çıkıyor. Sen bunu biliyorsun aslında. Bu siyasi bir oyun, siyasi bir ayak oyunu yani prim toplama. Hükümetin işi değil bu asgari ücretin açıklanması. Türk İş'in başındaki kişi oturur, işveren temsilcileri oturur, açıklamayı o şekilde yapar. O işin özeti bu.
Bence yetmez bu şartlarda. Ee, zaten her şey pahalı. Görünüyor. E, bence daha fazla olmalıydı yani. Hatta dokuz bin bile yetmezdi. Ben dokuz bin istediler ama dokuz bin bile yetmezdi yani.
Sizin umduğunuz rakam neydi peki? Ne kadar olmalıydı?
Ee, ne kadar olmalıydı? En az on iki bin lira olmalıydı yani. Şu bu hayat şartlarında öyle olmalıydı bence.
Peki yapılan bu zam sizce iş hayatını etkiler mi?
Ee, iş hayatına işten çıkarma belki birkaç işveren işten çıkarabilir birkaç kişi. Ee, niye? Çünkü onlara da maliyeti artacak.
Ee, öyle düşünüyorum yani.
Bu hayat pahalılığında yetmez.
Peki sizin beklentiniz neydi? Ne kadar olmalı?
Ben onu geçsin istiyordum. Hani bir iki yüz ellileri var ya meşhur. on iki yüz elli olsun en azından.
Kesinlikle yeterli bulmuyorum. Ee, şu an sekiz bin beş yüz lira e, dört yüz dolara e, tekabül ediyor. Yani Avrupa'ya kıyasladığımızda, Avrupa'daki otuz otuz beş ülkeyle kıyasladığımızda Türkiye'deki emekçiler en düşük şartlarda çalışıyor. Ki o e, sekiz bin beş yüz lira da muhtemelen Şubat ayında geçecek. Yani dört yüz dolarla bir insan ailesini nasıl geçindirebilir? A, e, kirasını, faturalarını nasıl ödeyebilir? Yılda bir iki hafta tatile nasıl gidebilir? Nasıl kıyafetlerini alabilir? Türkiye'de yine milyonlarca e, insanı açlığa mahkum ettiler. Bu kadar basit yani. Milyonlarca insanı açlığa, yokluğa e, mahkum etti patron sınıfı, patron sa-, e, atölye sahipleri, fabrika sahipleri, çiftlik sahipleri, restoran sahipleri. E, bunların hiç, e, hepsi milyonlarca çalışan üzerinden asalak gibi yaşıyorlar ve milyonlarca insanı da, e, Türk halkını, e, Türkiye'deki tüm halkları yoksulluğa mahkum ettiler. E, yetersiz bence. E, ikinci el bir araba, şu an ikinci el dandik yirmi yıllık bir araba iki yüz üç yüz bin lira. E, ortalama, e, ortalama bir ailenin, e, yaşayabileceği bir ev bir milyon lira. E, ortalama bir ailenin yaşayabileceği sıradan lüks olmayan bir ev bir milyon lira. Asgari ücret sekiz bin beş yüz lira oldu. Nasıl bir insan ev sahibi olacak? Araba sahibi olacak? Yani çok berbat bir düzen, lanet bir düzen. Yıkılsın bu düzen yani.
Layık olana o kadar fazla bile. Biz Atatürk'e halk olarak layık olmadık. Layıkımızı da bulduk.
Bence yeterli değil.
Yeterli değil.
Niye? Ee, malum yani raflara baktığın zaman fiyatlar bir haftada bir değişiyor. Günlük değişiyor hatta. Ee, asgari ücretinde e, değişiklik olması lazımdı ama bu kadar düşük değil. Bence daha çok olması gerekirdi.
Sizce yapılan bu zamdan sonra rakamlar yükselmeye devam edecek mi?
Aynen. Aynen. Asgari ücrete geldiği andan itibaren tekrar yükselmeye devam edecek.
Geçimler kolaylaşır mı, zorlaşır mı? Ne düşünüyorsunuz?
Geçimler mi demiştiniz? Zorlaşır kesinlikle. Kesinlikle zorlaşacak. Ee, ilave edebilir miyim? Bir ülkenin parasının değerini belirleyen nedir? Üretimin ta kendisidir. Eğer bir ülkede üretim yoksa, yeterince üretim yoksa, üretim yapan çiftçiye, işçiye gerekli değer verilmiyorsa boş.
Bu rakamın yeterli olup olmamasından ziyade bu rakamın veya e, gelir artışını sürdürülebilirliği önemlidir. Yani bugün sekiz bin beş yüz lira tabii beş bin beş yüz liraya göre iyi. Ama bu iki ay sonra da iyi olacak mı? Hiç sanmıyorum. Bir ülkede devletin açıkladığı rakamlarla yüzde seksen seksen beş enflasyon varsa veya başka bağımsız kanallar buna yüzde yüz yirmi falan diyorsa sizin asgari ücreti bu enflasyonu düşürmeden artırmanızın hiç ama hiçbir önemi yok. Göz boyamadır, yatırımdır. Bunu iki üç ay sonra tabii görecek insanlar. Gördük de zaten bu üçüncü mü dördüncü mü, neden artırdıkça yetmiyor. Şimdi Hatırlıyorum, Süleyman Demirel'in bir konuşmasıydı galiba da. Dedi ki şeye bir eleştiride bulunuyordu mecliste. Dedi ki hem dedi enflasyon yüksek olacak, hem dar gelirliler bundan zarar görmeyecek. Bu Kristof Kolomb'un yumurtasına benzer dedi. Yani bu açıkçası Kristof Kolomb'un yumurtasıdır. Yani nasıl adam dik tutmak için masaya vurup altını <laughs> kırdıktan sonra yumurtayı dik tuttuysa bu da ona benziyor. Kristof Kolomb'un yumurtası. O yüzden ben bununla ilgili bir gelecek görmüyorum açıkçası. altı yüz milyar dolar dış borcunuz var. Enflasyon yüzde yüz yirmileri bulmuş. İnsanlardaki gelir adaletsizliği, hukuksuzluk tavan yapmış bir ülkede böyle asgari ücreti sekiz bin lira falan sekiz bin lira yaparak bir şeyi düzeltmeniz mümkün değil. O yüzden ben ümitli değilim.
Sizce yapılan bu zamla birlikte bir işsizlik sorunu ortaya çıkar mı?
<clears throat> Mutlaka çıkacaktır. Çünkü e, işverenlerin sadece ücret meselesi değil, onların bir de bunun üzerinden vergi, kıdem tazminatı gibi ödemeleri olacak. Şimdi e, ya dediğim gibi yüzde yüz, yüz elli falan zam yapıp bunu karşılamaya çalışacaklar ya da işçi çıkaracaklar. İkisinden biri. Maliyetleri düşürmeye çalışacaklar. Bunun başka yolu yok ki.
Şartlar da yeterli değil de artık hükümet böyle bir karar verdi. Ne diyecek, bir şey diyecek halimiz yok.
Dokuz buçuk on olsa normal yani. Yani en azından yani öyle olmasa lazım.
Şu an bu rakam.
Çocuklarımız var, okuyor, üniversite okuyor, biri lise okuyor. Yani o şartlarda, bu şartlarda sekiz bin beş yüz uygun değil bence.
Şöyle, ben yeterli bulmaktan ziyade aslında çok buluyorum. Çünkü, eee, asgari ücret arttığı zaman zaten, eee, zamlara da şey çıkmış olacak, yani ne derler ona? Bir gerekçesi olmuş olacak artık zamların da. İşsizlik artacak bence, zamlar da artacak. Asgari ücretin enflasyon karşısında bir değeri de yok zaten. Artsa da azalsa da bence önemli değil. <chuckles> Ben öyle düşünüyorum, bilmiyorum.
Peki sizce yapılan bu zam iş hayatını nasıl etkiler?
Şöyle, işsizliğin ben artacağını düşünüyorum. Yani, eee, çalışan azaltmaya ya da yeni istihdamların işte azalmasına yol açacaktır diye düşünüyorum. İyi olmadı bence yani. Rakam olarak yeterli mi? Değil. Yüksek olsaydı yeterli olacak mıydı? Olmayacak çünkü enflasyon var. Enflasyon çok yüksek.
Eskişehirli ne diyor da halka mikrofonumuzu uzattık ve asgari ücrete yapılan zammı yeterli buluyor musunuz diye sorduk. Gelen cevapları dinlediniz. Bir sonraki programda görüşmek üzere.